Alişan kardeşi Selçuk Tektaş yaşam savaşı verirken öyle şeylerle uğraşmaya başlamış ki, pes artık dedik. Türkiye size dua ediyor, Kur'an kurslarında bile dua orduları çalışıyor ama yazık. Alişan'ın başından sorunlar eksik olmuyor. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz yıllarda yağ aldırma operasyonu yaptırmış ve ölümden dönmüştü. Bunun üzerine doktordan şikayetçi olmuştu. Mahkeme kararını verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alişan çok seviliyor. Biz de seviyoruz. Ama son yaptığı hareketlere bir anlam veremiyoruz. Selçuk Tektaş yaşam savaşı verirken uğraştığı işlere, yok artık diyoruz. Geçtiğimiz yıllarda ünlü şarkıcı Alişan fazla kilolarından kurtulmak için yağlarını aldırmak istemiş, sonrasında ise ölümden dönmüştü. Ünlü şarkıcı bu olay sonrası işlemi yapan doktora dava açmıştı. Bu davanın sonucu belli oldu. Bildiğiniz gibi Alişan, son günlerde, ismi lazım değildir, hastalığına yakalanan kardeşi Selçuk Tektaş'tan gelecek güzel haberleri beklerken başına bir de bu iş çıktı. Alişan doktorun cezalandırılmasını talep etti. Mahkeme Alişan'a cevabını verdi. Ünlü şarkıcı Alişan 3 yıl önce göbeğindeki yağları aldırmak isterken ölümden dönmüştü. Yaşadığı olayı herkesten saklayan Alişan, hayatını tehlikeye atan doktora dava açarak şikayetçi oldu. Alişan'ın şikayeti üzerine İstanbul Başsavcılığı harekete geçti. Alişan kardeşi Selçuk Tektaş'tan güzel haberler beklerken bir de bu olaylarla uğraşıyor. Tektaş ailesinin üzerinde kara bulutlar eksik olmuyor. Alişan, hayatını tehlikeye atan doktordan şikayetçi oldu. Ancak sonuç beklediği gibi olmadı. Çünkü savcılık 6 aylık şikayet süresinin geçtiğini belirterek dosyaya takipsizlik verdi. Böylece Alişan'ın dosyası kapanmış oldu. Bu karar sonrası Alişan deliye döndü ve Alişan'ın bu kararın peşine düşecek hali yok gibi duruyor. Ünlü şarkıcı kardeşinden gelecek olan güzel haberleri bekliyor. Biz de ünlü şarkıcıya bu boş işlerle uğraşmamasını tavsiye ediyoruz. Bütün Türkiye sizin için dua ederken, siz de her hareketinize dikkat etmek zorundasınız. Bu sevgiye layık olacaksınız yoksa Türk milletinin kalbinden sökülüp atılırsınız. Konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.